Sen Leylasın. Hazanda doğan güneş gibi ısıtırsın yüreğimi. Bense senin peşinde çöllere düşen Mecnun olsaydım. Sevmeye layık mıdır seni bu zavallı yüreğim? Yağan yağmurlarla gönlümü kötülüklerden arındırsaydım. Leyla bir aşk abidesi, bir kuş misali gölgesine sığınsaydım. Leyla sevmekte bir son durak, vuslata erip bir lahza gönlümü avutsaydım. Leyla ölüp ölüp dirilmek an be an, aşkınla sarhoş olup pervane gibi kendimi ateşe atsaydım. Leyla hayata bağlayan tek bir şey, sensiz kalmaktansa bu canımdan kurtulsaydım. Gözyaşlarım oluk oluk aksaydı, coşkun ırmak olup çağlasaydı, kendini avutmak için başını taştan taşa vursaydı, şarkı olup susayan yüreklere aşkın şarabından sansaydı. Benimki bir sevda, sonu ermeyecek bir hasret, vuslata erememe korkusu. Ah ederim, ahlarım yürekleri yandırır. Bir çağlayan olur bitmez coşkusu. Sevda dedikleri bir aşk, bir şarap gibi tiryak eder. Vazgeçilmez tutkusu. Yar olur gönlümde, ismi Leyla olur dilimde. Atılmaz yüreğimden sevgisi. Ne yapsan atılmaz yüreğimden. Atılmaz.